Süveren'e bağlı Şanlı Mirza köyünde oturuyoruz. Bizim bu köyümüzde su yok, elektrik yok, hizmet yok. Biz yıllardır bu köyde oturuyoruz. elli altmış haneyiz. Bir sürü küçük baş, büyük hayvanlarımız var. Suyumuz yok. Yanı başımızda fabrikalar var, su var. Bize su verilmiyor. Biz hayvanların sırtından hala eski usul gibi traktörlerle, fiberlerle, bidonlarla su taşımayı, su taşıyoruz. Görmüş olduğunuz bak, dedi, direkleri görmüyor, elektrik direkleri görüyor musunuz? Evlerimize teller değiyor. Elektrik telleri bizim evlerimize değiyor. Bize elektrik verilmiyor. Bak trafo var. Yanı başımızda vericiler var. Trafolar var. Biz bu durumda olduğumuz halde bize hala su gelmemiş. Hala elektrik gelmemiş. Hala hizmet gelmemiş. Ne oğlum Sayın Valimizden ricada bulunuyoruz. Biz akşam evimize bir et, sebze getirdiğimiz zaman o günü yedik, yemediğimizi çöpe atıyoruz. Suyumuz yok, elektriğimiz yok, buzdolabımız yok, hiçbir yaşam yok. Burada yaşıyoruz. Bak ricada bulunuyoruz. Ne olur Sayın Valim bizi bizi görsün. Sayın Valimizde bir ricamız. Çoluk çocuk bak hepimiz mağduruz. Telefonlarımızı dışarıdan getiriyoruz. Şarjımız yok, elektriğimiz yok, suyumuz yok. Mağdur oldukça da mağduruz yani. Ne olur bizi devlet bizi görsün. Devlet büyüklerimiz bizi görsün. Devlet baba bizi bir görsün. Bak halimizi görüyor musunuz? Evleri görüyor musunuz? Hanları görüyor musunuz? Hepsi evler. Hepsinin de tapusu var. İkameti var. Hepsi burada oturuyor. Herkesin tapusu var. Herkesin yani ev numarası var. Kapı numarası var. Kapı numarası olmayan yok. Yabancı da yok. Hepsi bu köyde doğmuş, bu köyde büyümüş, bu köylü. Hala bir kimden sorsan, kimden sorsan kimse elektrik yüzü hala görmemiş. Elektrik yüzümüz kesinlikle hiç yok, hiç de olmamış. Bak adam ev yapmış, ne olmuş? Kablo çekmiş, elektrik kablosunu çekmiş, elektrik bekliyor, elektrik gelecek. Hala da elektrik yok.